Semerkant'ta ki gezecek olduğumuz yerlerden bir tanesi de öncelikle Guri Emir. Bu Timur Hanedanı'nın defnolduğu yer. Önce bunu kendi torunu için, erken yaşta ölen torunu için yaptırmış Timur. Ama daha sonra sırasıyla kendi ailesinden efendim vefat edenler de ve en sonunda kendisi de buraya defnolmuş. Timur'un türbesi. Efendim burada tabii Timur'un oğulları var. Şimdi Şahruh, Mirza Uluğ Bey ve bütün ailenin defnolduğu yer burası. Timur'un efendim 17 tane sefer yapmıştır. Hepsinden de başarıyla dönmüş. İşte dönerken Çin'de vefat edince Otrar şehrinde o da alıp bütün diğer oğullarıyla beraber buraya defnoluyor. Efendim Sultan dışında yani bakın Miranşah, Mirza Uluğ Bey de burada aynı şekilde buraya defnoluyor. Semerkant'ta görecek olduğumuz önemli özellikle Semerkant'ta eser vermiş olan bir şahıs da Timur'un torunu Uluğ Bey. Bu şu anda dünyanın hala hayranlıkla tanıdığı büyük bir astronom, bir gökbilimci. 1068 tane yıldızın yerini gökyüzünde tespit etmiş. O da burada medfun. Efendim, bütün aile içeride çok güzel bir mimari eser mermerleriyle bunu da görecek olduğumuz bir mekanlardan birisi. Efendim yine o dönemde Ruhabat türbesi. Burası da Burhanettin Şekerci isimli bir zatın defnolduğu bir yer. Timur'un ilk dönemlerindeki Semerkant'taki mutasavvıflardan birisidir. Onu da ziyaretini yapacağız. Bibi Hanım bu Kazan Hanı'nın kızı. Timur'un hanımı. İsmi de Saray Mülk Hanım efendim. Kendisi hanımı vefat etmeden bunun türbesi de var da cami olarak bu hanımefendi kendisine, hanımı adına bir cami yaptırtıyor. Ve Timur'un burada istediği şey, ben gezdim gördüm bunlardan daha güzelini yapacaksın diyor. Esasında cami Yapılırken bakın bahçesinde çok büyük bir Kur'an, o zaman bir Kur'an nüshası varmış. Bakın şu rahleyi görüyor musunuz? O dönemde caminin bu kadar büyük bir Kur'an'ı varmış. Çok eski bir resim o. Şimdi maalesef cami bu şekilde. Bir dönem bir ufak galiba, yani o kadar Timur üzerinde hassasiyette durmuş ki böyle çok büyük bir cami olsun diye, ama muhtemelen hesap edilmeyen Semerkant'taki bir rutubet hesabı yüzünden cami bir yıkılma tehlikesi geçirmiş. Şimdi gerçi tamir edildi ama yine bütün cami tamamen mevcut değil. Sadece dış çinileri ve bir kısmı da hala tamirat altında. Çok muhteşem bir cami. Tabii şunu söyleyeyim. Orada bu gezecek olduğunuz birçok cami ibadete kapalı. İbadet edecek cami çok az. Dolayısıyla bunların çoğu müze olarak kullanılıyor. Yani görsel olarak duruyor ama maalesef birçoğu ibadete kapalı, sadece müze olarak ziyaret edilebiliyor. Efendim, burası da yine Timur'un hanımının mezarı. Hanedandan başka olan insan, bakın yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Burayı çok güzel tamir ettiler. Bakın daha önceki halleri, burayı restore ederek bakın sol tarafta, şunlar sol taraftakiler restore edilmeden önceki hali, daha sonra restore edildikten sonraki hali. Yani aslına uygun güzel restorasyonda bulundular buralara esasında. Evet, Registan meydanı burası. Bakıldığı zaman hakikaten müthiş, yani Orta Asya'nın ne kadar büyük bir medeniyete sahip olduğunu, bizim gerçekten ata yurdu sayılan bölgenin, yani burasını şöyle kabul edin, burası esasında Özbeklerin değil, bütün Türk dünyasının bir manevi kalbi. Dolayısıyla orada yapılan medreseler şu meydanın, yani şu tavsiye ederim gidildiği zaman burada oturup böyle bir 10 dakika seyredin bu meydanı. Gerçekten insanın estetik duygularına ve hakikaten ruhuna hitap eden çok güzel bir mimari yapısı vardır. Burası aynı zamanda ticaret ve zanaat merkezi. Uluğ Bey döneminde medreseler yapılıyor ve bunun yerine daha sonra Tillekari, Ulu Bey ve Şirdar Medresesi diye 3 tane medrese. Bunların hepsi 1600-1600'lerden kalan medreseler. Ha içlerinde şimdi tabii medrese mi değil. Bazıları kafeterya olarak kullanılıyor. Bazıları el zanaatlerinin yapıldığı yerler, hediyelik eşyanın satıldığı yerler. Ama o dönemki ilim merkezi, yani bakın İstanbul'la çok ciddi olarak boy ölçüşebilecek bir yer. Yani medrese sayısı açısından.
Uluğ Bey Medresesi efendim. Şimdi Uluğ Bey tabii çok ünlü bir astronom. Efendim bunun üzerinde özellikle Uluğ Bey'in ki meşhur gökbilimci, bu girişinde hemen ay ve gök şeyleri var efendim, yıldızlarla ilgili 5 ve işte yıldızlar var. Göğü sembolize ediyor. Bakın bu Uluğ Bey çok meşhur bir astronom. Bu yıldızları ve göğü temsil ediyor. Medresenin yine ana portal olarak giriş kapısı büyük. İçeride de efendim önemli bir ilim merkezi. Semerkant'ta bizim ziyaret edecek olduğumuz Uluğ Bey'in rasathanesi var. O rasathanede nasıl yıldızların, burçların yerini tespit ettiği böyle 40 metrelik bir yıldız ölçüm cetveli var. Ona sextant deniyor. Sextant. Onun üzerinde böyle işaretlenmiş, üzerinde hareket eden bir ölçüm cihazı var. Şu anda mevcut değil ama onun şeyi var. Şimdi resmini göstereceğim. Onu yapan müthiş bir insan. Büyük bir alim. Ali Kuşçu'nun da aynı zamanda aynı dönemdaşı. Bu medresede önemli. Bakın Ubeydullah Ahrar da bu medresede bir süre okumuş. Şirdar Medresesi aynı şekilde yine üzerinde yalnız bu tabii enteresan, pek medreselerde olmayan bir şey var. Şirdar Kaplan demek. Resim var üzerinde. Kaplan resimleri var. Kullanılmış. İslam dünyasında bazen böyle herhalde fazla zarar vermeyecek şekilde insan resimlerinin ve çeşitli canlı resimlerin kullanıldığı zaman zaman görülebiliyor. Yine büyük restorasyon geçirdi son dönemde. Bunlar o üçlü Registan Meydanı'nın medreselerinden. Tillakari Medresesi. Şimdi efendim bu Tillakari aynı zamanda burada <clears throat> yaldızlı bir yaldız, efendime söyleyeyim, Orta Asya'daki kullanılan bir yaldız motifleri çok ağırlıklı olarak kullanıldığı için Tillakari Medresesi deniyor. Bu da yine 16-17. Yüzyılda yapılıyor. O medrese Yaranguş Bey var. Yine oranın önemli şahsiyetlerinden. Tillakari Medresesi de aynı şekilde orada inşa edilen mekanlardan birisi. Şimdi Kusam İbni Abbas'ın yaşadığı mezarına geleceğiz. Orada Hazreti Hızır Camii var. Şimdi Hızır Aleyhisselam'ın orada görüldüğü, şimdi Hızır Aleyhisselam bütün dinlerde var. Mesela Hristiyanlıkta Hızır Aleyhisselam'ın adı Saint George'dur. Yani İncil ve Hristiyan geleneğinde baktığınız zaman Saint George derler Hızır Aleyhisselam'a. Birçok Dini sembol şeylerde efendim Yahudilikte de yine Tevrat, eski Tevrat kayıtlarında da geçiyor. Hızır kavramı bir sembol olarak var. Musa'nın arkadaşı Hızır. Musa'nın buluştuğu Hızır şeklinde bir kavram var. Hristiyanlıkta da var. Şimdi Hızır Aleyhisselam'ın malumunuz insanların bazı şahıslara, mekanlara olan sevgisi, ilgisi, bazen insanın belli bir dönemde bir noktada yaşamış olduğu bir duygusal yoğunluk, insana orada onunla ilgili bir hatıra, bir şey koyma ihtiyacını hissettirebiliyor. Bir mekan yapıyor. Ondan sonra bir sonraki bir 50-60 sonra birileri geliyor, ya burada bak insanlar bunu yapmış diyor, herhalde burada bir anlam olduğu için bir şeyler olmuş ki diye hissetmeye başlıyor. Bir 50 sene sonra birileri daha geliyor. Ya bu herhalde buralarda göründü ki bunu yaptılar deniyor. Sonra bir 200 sene sonra bu Hızır Aleyhisselam buraya geldi ki bunu eskiler yaptı şeklinde bir duygusal miras şeklinde kalıyor bu. Hızır Aleyhisselam orada zuhur ettiğine dair inanılmış ve bir cami yapılmış. Son dönemlerde yine tamir edilmiş şu üstteki şekilde. Çok ziyaretçisi olan bir yer. Ve gelelim Şah-ı Zinde. Şimdi bu Şah-ı Zinde Hazreti Peygamber'in amcasının oğlu. Kusam İbni Abbas. Hazreti Abbas'ın oğlu. Bu ilk fütuhatla birlikte oraya gidiyor ve orada şehit oluyor. Efendim. Şehit olduktan sonra buraya gömülüyor ve hala onun kabrinde canlı olduğuna inanıyor insanlar ve çevresine çok büyük bir kabristan yapılmış. Böyle kubbeli, içerisine girdiğiniz zaman yaklaşık bütün bir defa Timur Hanedanı'ndan tutun, çevredeki zenginlerden tutun birçok insan buraya hep kabir inşa etmiş. Ve oldukça çok renkli bir yer. İnsanların önemli bir ziyaretgah şeklinde. Şah-ı Zinde kabristanı. Şu anda gayet güzel durumda. Ziyaret edildiği zaman da epey vakit alıyor. Hoş bir yer. Hazreti Peygamber'in amcasının oğlu. Şimdi Ulubey Rasathanesi. İşte demin demiş olduğum bakın 1420'de inşa ediliyor ve burada bizim Ali Kuşçu da orada eğitim görmüştür. Osmanlı döneminde de Osmanlı döneminde de yine önemli gök bilimcilerden. Şimdi Uluğ Bey 1018 yıldızın yerini tespit etmiş. Şimdi şunun üzerinde güney, bakın şöyle bir yer var. 40 metre, bunun üzerinde hareket eden bir gök rasat cihazı var. Şu anda yok bu orada ama onun üzerinde hareket eden müthiş bir hareket ettirdiği o cihazıyla birlikte <clears throat> onun iz düşümleriyle yıldızların yerlerini tespit etmiş. Onun rasathanesi, Uluğ Bey'in rasathanesi. Bu da görecek olduğumuz yerler arasında.
Ubeydullah Ahrar malumunuz efendim bu silsiledeki önemli halkalardan ve Orta Asya'daki yine efendim Nakşi, daha doğrusu Yesevi geleneği içerisinde önemli bir isim efendim. Bu arada yine o dönemdeki efendim vezirlerden Nadir Divan Bey, bunun Nadir Divan Bey'in Buhara'da da eserleri var. Öyle bir kabristan yapılmış, aile efradından da defnedilmiş. Önemli bir ziyaretgah Ubeydullah Ahrar Semerkant'ta. Tabii şimdi Semerkant çıkışında İmam-ı Buhari. Efendim demin başlangıçta arz etmiştim. Şu anda çok büyük bir artık külliye harem şeklinde çok büyük bir mekan ziyaret ediliyor. İmam Buhari'nin türbesi. 9. yüzyılda 15 yaşında 70 bin hadis ezberliyor ve diyardan dolaşıyor ve Semerkant yanlarına defnediliyor. Şimdi çok büyük bir ziyaret mekanı şu anda İmam Buhari'nin hayatı. Zaten dağıtmış olduğumuz o broşürlerde de onun hayatıyla ilgili bilgi var. Namazgah Camii, bu da toplu bir ziyaret. Eğer vaktimiz olursa bunu göreceğiz. O kadar çok eser var ki Semerkant'ta ve Buhara'da. Çok çok eser var. Evet, İmam-ı Maturidi. Şimdi İmam-ı Maturidi'nin önemi şuradan geliyor. Şimdi Mutezile mezhebi çıkıyor. Mutezile İslam inancı içerisinde tamamen aklı öne çıkartan ve 10. yüzyılda tamamen aklı öne çıkartıyor. Yani Cenab-ı Hakk'ı haşa pek bir şeye karıştırmayan bir itikat mezhebi olarak ortaya çıkıyor. İmam-ı Maturidi'nin yaşadığı dönemde her şeyi tamamen insan iradesinin dışına çıkartan Cebriye dediğimiz anlayış, Mutezile dediğimiz, yani öyle bir şey ki bakın daha anlaşılması için şöyle söyleyeyim. Öyle bir anlayış ortaya, biz ne diyoruz mesela? Valla bizim ufak bir irademiz vardır. Biz murad ederiz. Eğer bizim kaderimizde varsa o olur. Şimdi bir zamanlar, bundan 1000 sene önce diyelim, Orta Asya'da veya daha doğrusu İslam dünyasında birileri çıkmış demiş ki, valla insanın hareketlerine Allah hiç karışmıyor. İnsan istiyor, Allah yapıyor. Allah daha sonra insanı hesaba çekecek. Allah tamamen serbest bırakmış. Ne isterseniz onu yapıyorsunuz. Mutezile basit anlamıyla. Bir kısmı da çıkmış demiş ki, ya olur mu? İnsanın hiçbir şeyde Müdahalesi yoktur. İnsan sadece gelir gider. Ona da cebriye diyoruz. Yani insanın kendi hayatına hiçbir müdahalesi söz konusu değildir. Tamamen kaderin içerisinde bir rol alan bir figüran gibidir. Bunların ikisi de tabii ehli sünnet anlayışı, yani orta yol değil. Sonra İmam-ı Maturidi çıkmış demiş ki, bunun ikisi de değil, şöyle esasında. İnsanın genel bir hayat çizgisi var. Yani kader anlamında. İnsan bir hayat çizgisi içerisinde yürüyor. Allah insana bazı ufak mekanlar, bazı ufak imkanlar tanıyor. İmkanlar tanıyor. İnsan onu murad ediyor, yapmak istiyor. Allah da ona yapmanın imkanını veriyor. Yoksa insanın ne Mutezile'nin söylediği gibi Allah hiçbir şeye karışmıyor dünya üzerinde, insanlar istediğini yapıyor, ondan sonra Allah hesap edecek. Ne böyle olur? O zaman insanın zora düştüğü zaman Allah'ın müdahale edip insana yardım etmesi nereden olur? Onu nereye koyacağız? Öteki Cebriye olsa da o zaman hiç hesabın kitabın bir şey olmuyor. Allah o zaman insanları gönderiyor. Sonra tekrar kainattan geri çekiyor. Hiçbir şey karıştırmıyor. Bu da o zaman hesaba çekilmenin de bir anlamı kalmıyor. İnsanın aklıyla doğruyu veya yanlışı seçmesi diye bir şey söz konusu değil. İşte bunun orta yolunu İmam-ı Maturidi koyuyor. Büyük bir itikat imamı. Genelde bizim Anadolu coğrafyasında malum hep İmam-ı Maturidi ağırlıklı itikatta da İmam-ı Maturidi'ye biz tabiiz. Efendim bu zatın kabri esasında bir Yahudinin, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Semerkant'ta bir Yahudinin evinin bahçesindeydi bu. Sonra insanlar ziyaret ediyordu, Yahudi evine sokuyordu, çıkartıyordu, bazı sıkıntılar falan oluyordu. Sonra buna İslam Kerimov işte yeni 1990'dan sonra bu zatın muhtemelen kabrini naklettiler dışarı. Çok büyük bir böyle bir anıt mezar haline getirdiler. Şu anda ziyarete açık. Yoksa daha önce bir Yahudinin bahçesinde olduğu rivayet ediliyordu. Kapısında gördük. Çok enteresan. Daha sonra böyle büyük bir hale getirildi. Evet, Buhara. Buhara tabii çok önemli bir mekan. İslam medeniyeti açısından. Yani şöyle baktığınız zaman bu Kalan Camii minaresi işte müthiş ve Kalan Camii. İmam-ı Buhari'nin memleketi. İslami ilim, daha doğrusu İslami ilimlerin, İslam medeniyetinin, İslam'ın tekrar bir anlamda ilmi olarak, İslami kaynakların ilmi olarak yeniden inşa edildiği şehir çok önemli bir şehir.
Şimdi tabii burada birçok önemli zatlar yetişiyor. İmam Buhari'den tutun Şah-ı Nakşibendi, en önemli iki şahıs var. Yani Şah-ı Nakşibendi ve bir diğeri de İmam Buhari. İki önemli şahıs burada yaşamış. Samaniler ve daha sonra Buhara Hanlığı burada kuruluyor 16. asırda. 1920'de de Buhara Cumhuriyeti'ne dönüşüyor. Daha sonra 25'te efendim burası Özbekistan Cumhuriyeti'ne katılıyor. Yine Dünya Kültür Mirası'nda. Şimdi efendim burada 2500 yıl öncesine kadar tarihi gidiyor. Burada Çeşme Eyüp ve Ark Kalesi var. Hemen Buhara'nın merkezinde, Buhara'nın esas idari noktası. Bir de en eski yapısı Çeşme Eyüp. Eyüp Aleyhisselam'ın oraya gittiği ve orada asasıyla vurarak su çıkardığına inanılıyor ve hala orada insanlar ziyaret ediliyor. 8. asırda burası yine Müslümanların ilk fethettiği yerlerden birisi ve özellikle burada ilimle, tabii burada bir Buhara dediğim gibi Bukarak veya Buhar Hüda anlamında isim veriliyor. Buhara'nın çeşitli anlamları var ama bir anlamı da çok sıcak olması. Yazın burasının sıcaklığı Arap Yarımadası'nın üstüne çıkıyor. Çok sıcak oluyor. Yani belki de dünyanın en sıcak yerlerinden birisi haline geliyor. Haziran'da falan burası gerçekten çok sıcak ama meyveleriyle, meyve bahçeleriyle falan çok meşhur ama sıcağa dayanılmaz buranın. Sebebi neminden dolayı. Şimdi bu Ark Kalesi efendim, Buhara'nın merkezi. Özellikle bugünkü şeklini bu Mangıt Hanedanlığı döneminde alıyor. İçerisi Buhara emirlerinin sarayı, çok güzel bir meclisi var, göreceğiz. Halk meclisi var, emirin sarayı, camileri, hazine, bütün hükümet buradan idare ediliyor Buhara Hanlığı. Girişi buradan, içerisini ziyaret edeceğim bu mekanlardan bir tanesi. İsmail Samani bunların döneminde gerçekten Maveraünnehir ve Özbekistan coğrafyasında İslam ilimlerinin yerleştiği bir dönem. Onun en büyük, daha doğrusu kurucusu İsmail Samani'nin türbesi. İçerisine gittiğimiz zaman göreceğiz. Müthiş bir mimari özelliği var. Tuğlalar birbirine böyle nakış gibi, dantel gibi işlenmiş ve müthiş bir geometrisi var. Pişmiş tuğlayla yapılan ilk bu yapı. Oraya gidince içerisindeki özellikle kubbesinin iç dekorasyonu pişmiş tuğla, kullanılan pişmiş tuğla mimarisi açısından çok enteresan. Çeşme-i Eyüp demiştik. Hazreti Eyüp'ün burayı ziyaret ettiğine inanılıyor. Timur zamanında bunun üzerine bir mekan yapılmış. İnsanlar hala suyundan ağzına içiyor. Hazreti Eyüp'ün şifa getiren o suyu oradan çıkardığına inanılıyor. Ve insanlar gelip o suyu hala içiyorlar.
Buhara'da yine Lebi Havuz diye biz bir Buhara'nın içerisinde su toplama havuzu var. İnsanların mesir yeri olarak kullandığı. Onun çevresindeki oranın o dönemin vezirlerinden Nadir Bey'in tekke ve medrese olarak yaptırdığı bir yer var. Ziyaret edecek olduğumuz yerlerden birisi yine Çini ve Çini süslemeleriyle meşhur. Burası efendim Buhara'nın en eski camii ve daha sonradan biraz restorasyon görmüş hali ama özellikle kapıları ve duvar süslemeleriyle dönemin ilk dönem Buhara mimarisinin önemli eserlerinden. Ve geliyoruz Kalan Minaresi. Şimdi efendim bu bakınız 45 metre yüksekliğinde ve 104 basamaktan oluşuyor ve yapıldığı yıl 1127. Müthiş bir eser. Şimdi bu bakın birazdan bunun camisini, kalan camisini de göreceğiz ama bu minare camiden ayrı yapılıyor. Minare öyle yapılıyor sadece insanlar namaza davet etmek için dibinde mescidi ufak önceden. Önce minare yapılıyor. Bu minarenin yapılmasının sebebi birincisi hem insanları ibadete davet etmek hem de gelen geçen kervanlara yol göstermek. Gelen geçen kervanlara yol göstermesi. O kadar güzel bir minare ki Cengiz buraya girip ortalığı malum Cengiz girdi her yere talan yıkmıştır Cengiz Han. O kadar güzel bunu buluyor ki yıkmaya gönlü razı gelmiyor. Ve yıkmıyor, bırakıyor. Ve yanına efendim 45 metre yüksekliğinde üzerinde bunun ateş yakılırmış. Kervanlara yol göstermesi için. Bakın hemen yanında burada da belli. Kalan Camii ve karşısında da yine medrese var. Çok enteresan bir kompleks. Kalan Camii Buhara'nın merkez camii haline gelmiş. Burada da esas cuma namazının kılındığı bir mekan. İmamı eğer arkadaşımız oradaysa gelip giden misafirlere hoş istikbal eder. Yalnız çok enteresan. Bakın şimdi caminin içerisinde yani inşallah insanlar hidayet eder. Şurada sadece şurasında ufak bir bölüm ibadete açık. Ufak bir bölüm ibadete açık. Yani bu tabii Sovyet döneminin bir etkisinden 70 yıllık bir etkiden kurtulmak çok zor. Yavaş yavaş kurtulmaya çalışıyorlar. Ufak bir bölüm ibadete açık. Çoğunluk olarak müze olarak geziliyor. 12. yüzyıldan beri yapılıyor. Özellikle ilk giriş ve iki tane kubbe arasına yerleşmiş durumda. Tam 288 tane kubbe var bakın. Çok önemli bir başyapıt. Kalan Camii minareyle birlikte. Yine Uluğ Bey'in birçok yerde medresesi var efendim. Aynı şekilde burada da bir medresesi var. Uluğ Bey Medresesi.
Kapısında el ilmu faridatun ala kulli müslimi vel müslimetin diye hadis var kapısında. Önemli eserlerden birisi efendim. Bakın 3 tane medrese yaptırıyor Timur. Bir tanesi Semerkant, Gucduvan ve o şeyde efendim Buhara'da 1420'de yapılıyor. Yani 600-700 yıllık bir medrese. Kalan Camii karşısında da bu medrese. Burada hala eğitim devam ediyor. Sultan Abdülaziz Han yine Buhara'daki hanedanlardan birisi yaptırıyor burayı. Figürler kullanılmış, kuşlar kullanılmış. Efendim. Staktalit denen bir mimari tarzı var. Böyle sarkıtlar şeklinde. Yine oranın önemli eserlerinden. Abdülhalik Gucduvani efendim özellikle bu Hacegan yolunu Orta Asya'da kuran Yusuf Hemedani'nin buradaki talebesi. Yani vefatı burada 1180'lerde olduğu söyleniyor. Bu Hacegan yolu uzlete yönelik bir yol. Yani işte insanın tamamen iradesini elinde tutması ve evlenmemesi, bir de şu idareci tayfasından uzak durması. O dönemde malumunuz böyle zamanın idarecileri özellikle ulema ve asfiyayı, sufileri falan devamlı yakın kendisine tutmak istiyor. Bu da tabii insanlara karşı insanları cezbediyor. Makam, mevki. Bundan uzak durmak için kendisi de onun önemini ortaya koyan bir yol. O yolun takipçilerinden Abdülhalik Gucduvani. Efendim, bunu ziyaret edecek olduğumuz mekan yine son dönemlerde yapıldı bunun. Kabri de orada. Mir Arap Medresesi efendim yine bu Şeybaniler döneminde yapılıyor. Bu Mir Arap, Arapların efendisi anlamına geliyor ve aslı Yemenli bir zat. Yemen'den gelmiş, oraya yerleşmiş. Ubeydullah Ahrar'ın talebesi. Aynı dönem medreselerinden çok hoş, çok güzel bir mimari yapıya sahip. Evet, geliyoruz Şah-ı Nakşibend'in mekanına. Efendim, şimdi bakın, genelde Şah-ı Nakşibendi malumunuz kalbin üzerine işlemek, nakşetmekten geliyor. Yani o Nakşibendi denmesinin sebebi işte Bahaüddin Şah-ı Nakşibendi. Özellikle bizim Anadolu coğrafyasında çok yaygın olan Nakşibendiliğin müessisi olan